Rüya nasıl kontrol edilir? İzle ve öğren. İlk önce telefona veya tablete dört veya beş saat bakıyorsanız saat gece on ikide yatın, daha uzun sürelerde bakıyorsanız saat on birde yatın, yani gecede yatın. Bunları yaptıktan sonra eğer aşırı uykuluysanız bu iş tamam. Ayağa kalkıp odada bir tur koşun, sonra koltuğa uzanın, gözlerinizi kapatın ve açmayın. Bu durumda vücudunuz enerjiyi dışarı atıp sizi uykuya daldıracaktır ama uyumayın. Çünkü uyarsanız yapamazsınız. Gözlerinizi hala kapalı tutun ve hayal kurun. O kurduğunuz hayal bir rüya olacaktır. Beyniniz sizi uyuyor zannettiği için bu durum yaşanıyor. Rüyanızda istediğinizi yapın, ister uçun ister koşan, ama koltukta yatarken arada sırada uyumadığın halde canlanamadığını gözlemleyebilirsin. Buna karabasan derler ama karabasan göremezsin ve dört veya beş saniye sürer ama bu normal durum çünkü beyin felci geçiriyorsun. Bu ise uykulu olduğundan kaynaklanıyor. Bağırmak istiyorsun, olmuyor. Nefes alacaksın ama alamıyorsun ama sadece uykulu olduğun için oluyor ama korkmaya gerek yok, hemen geçiyor. Umarım anlamışsınızdır. İyi evrenlerde gezintiler yapın. Bye bye.